Şimdi e, Cuma gününün dördüncü örneğini biraz geç oluyor ama e, dördüncü örneğini dün akşam başlamıştım. Üç tanesini gönderdim, dördüncüsünü gönderemedim video olarak. Şimdi dördüncü örneği, Cuma gününün dördüncü örneğini gönderip daha sonra da dokümanını buradan Word dokümanı WhatsApp üstünden göndereceğim. Ve e, Cuma günü bitmiş olacak. Daha sonra bu hafta sonuna doğru bu haftanın yani pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma günlerinin yine doküman ve video kayıtlarını size e, sırayla göndermeye çalışacağım. Dördüncü örnekte gördüğünüz gibi bir şekil var. E, dokuz kareden oluşan, dokuz tane eş kareden oluşan bir şekil var. Ortada beş sayısı görüyorsunuz. Alt çaprazında üç var. E, kırmızı oklar orada e, siyahla karalanmış köşeleri belirgin, yani yani onları daha da belirginleştirmek için e, gösterilmiş sadece. Yani orada var olduklarını dikkat çekmek için, var olduklarına dikkat çekmek için gösterilmiş. Ve de soru şunu soruyor, söylüyor. Soruya bakalım birlikte, büyütelim ve birlikte bakalım. birden dokuza kadar olan rakamların her biri yukarıda verilen karelerin içine yazılacaktır diyor. üç ve beş rakamları yazılmıştır. İşaretlenmiş her köşenin etrafındaki sayıların toplamı yirmidir. Buna göre taralı olan kutuya hangi rakam yazılmalıdır diyor. Şimdi diyor ki e, işaretlenmiş her köşenin işaretlenmiş her köşenin etrafındaki sayıların toplamı yirmidir. Buna göre taralı olan kutuya hangi rakam yazılmalıdır? Yani burada işaretlenmiş köşeler veya üstü karalanmış köşeler görüyorsunuz. Onun etrafındaki e, dört tane karenin karedeki sayıların toplamı yirmi olacak. Şimdi çözüm kısmına bakıyoruz. Çözüm kısmında önce diyor beş ve üçün yer aldığı karelerin ortak köşesinde yer alan diğer iki karedeki sayıları bulmak için. Bakalım şimdi beş ile üçün olduğu karede karelerin ortak köşesini görelim. Bakın e, yaklaştırıyorum. Ortak köşesi şurasıdır, burasıdır. Ve bu ortak köşede oluşan diğer iki kare burası ve şurası. Buradaki sayıları bulmak için, yani bulunmuş hali var ama şuradan hemen yazılanı okumadan şekil üstünden görelim. beş ile üçün toplamı sekiz ediyor. Ee, dört karedeki sayıların toplamı yirmi olacak. Onun için yirmiden sekizi çıkarırsak on iki kalır. on ikiyi sekiz ve dördün toplamı olarak alıyorum. Şimdi on iki yedi ile beşin de toplamıdır. on iki dokuz ile üçün de toplamıdır. Ama birden dokuza kadar olan sayılar bir kere kullanılması gerektiği için yedi ile beşi alamıyorum çünkü beş burada var. dokuz ile üçü de alamıyorum çünkü üç burada var. on iki geriye birden dokuza kadar olan sayılardan kaçla kaçın toplamı olarak kalıyor? sekiz ile dördün. Ve sekiz ile dördü bu şekilde, yani şekilde gözüktüğü gibi bu şekilde yerleştiriyorum. Böyle yerleştirdikten sonra yukarıya geçiyorum. Şöyle geçeyim. Evet, şimdi yukarıya geçtim. Ya aşağıda da yazdım ama ben bu şekilden, şekil üstünden anlat, anlatmayı şu an uygun görüyorum size. Herhalde daha iyi olur sizin için de. Burada önce ortak köşeyi görün. Bakın diğer köşeleri kapatıyorum. Şurası bu dört tane karenin ortak köşesi. Şimdi az önce sekizi bulmuştuk. beşin yanında mavi, yani bulduğum sayıları maviyle yazdım bu arada. Siyahla yazılı olan sorunun verdiği. Burada beş ile sekizi toplarsak ne eder? on üç. yirmiden on üç çıkarsa geriye ne kalır? yedi. Bu yediyi beş ile sekizin tam üstünde duran, şimdi iki tane karede altı ile bir yazıyor ama ben onları daha sonradan yazdım. Yani onlar boş. Soruda boş verilmişti. O yirmiyi, o iki kareyi, pardon yirmi ile yirmiden on üç çıktı. sekiz ile beşin toplamı on üç demiştik. yirmiden on üç çıktı yedi. yediyi o yukarıdaki o iki kareye altı ile bir olarak. Şimdi yedi beş ile ikinin de toplamıdır ama beş burada kullanılmış. yedi dört ile üçün de toplamıdır ama üç aşağıda kullanılmıştı hatırlarsanız. Dolayısıyla yediyi altı ile birin toplamı olarak düşünüyorum ve yukarıya altı ve bir olarak yerleştirdim. altı ve bir olarak yerleştirdim. Böyle yaptıktan sonra geldik bu tarafa. Burada ortak köşede şimdi dördü az önce bulmuştum ben. En başta bulmuştum. Bakın nereden bulmuştum hatırlatayım. Şuradan on iki olacak şekilde sekiz ile dört demiştik. dördü oradan bulduk. Daha sonra bakın şöyle diğer köşeleri kapatıyorum, ortak köşeleri. Şu ortak köşeyi görelim. Bu ortak köşede e, sağ tarafta beş ile dört var alt alta duran. beş ile dördün toplamı ne eder? dokuz. yirmiden dokuz çıkarırsak on bir. on bir sayılarını şu sol taraftaki iki tane alt alta şimdi maviyle yerleştirdim ama onlar boştu. Ben e, tabii çözümü yapabilmek yaparken onları daha sonra yerleştirdim. Maviyle yazdıklarımı sonra yerleştirdiğimi söylemiştim. Şimdi on bir sayısı nedir? sekiz ile üçün toplamıdır ama üç bir kere kullanıldı. Bakın şurada kullanılmıştı. Yani daha doğrusu soru vermişti zaten üçü. Ee, daha sonra on bir altı ile beşin toplamıdır ama beş burada zaten var. Ee, on bir nedir başka? dokuz ile ikinin toplamıdır. dokuz ile ikiyi de bu şekilde yazıyorum. Yani dokuz ile iki kullanılmadığı için dokuz ile ikiyi yerleştirebilirim. Bu şekilde yazdım. Ve nihayet en son sorunun da sorduğu kırmızı karedeki sayıyı bulabilmek için şu buradaki ortak köşeyi görüyoruz. Buradaki ortak köşede oluşan sayılar ne olarak e, karşımda duruyor? altı, beş ve iki olarak. altı ile beşi topladım on bir. on bir iki daha on üç eder. yirmiden de on üçü çıkarırsak yedi kalır kırmızı karedeki sayıya. Yani sorunun cevabı da yedidir. Cuma günkü ders burada sona erdi. Size yani bu hafta sonuna, pazar gününe kadar da bu, bu haftanın pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma günlerinin derslerini mutlaka göndereceğim. Dediğim gibi bu hafta e, telefondan kaynaklanan sorundan dolayı ben iki gün hiç e, yani video çekemedim. Ondan kaynaklanan, bu hafta dediğim geçen hafta öyleydi. E, yani böyle bir aksaklık oldu. Tekrar görüşmek üzere.